Evet, diğer kaydımıza başlıyoruz. Birinci ve ikinci grup seslerine. Lan, lan. Birinciydi. İkinci lal, lal. Üçüncü lat, lat. Dördüncü lak, lak. Beşinci lar, lar. Altıncı lam, lam. Tekrar ediyoruz. Lan, lal, lat, lak, lar, lam. İkincisi len, len, lel, lel, let, let, lek, lek, ler, ler, lem, lem. Tekrar ediyoruz. Len, lel, let, lek, ler, lem. Üçüncüyü tak, takip edin. Lin. Birinci lin. İkinci lil, lil. Üçüncü lit, lit. Dördüncü lik, lik. Beşinci lir, lir. Altıncı lim, lim. Tekrar ediyoruz. Lin, lil, lit, lik, lir, lim. Evet, diğer gruba başlayalım. Lon, birinci lon. İkinci lol, lol. Üçüncü lot, lot. Dördüncü lok, lok. Beşinci lor, lor. Altıncı lom, lom. Tekrar ediyorum. Lon, lol, lot, lok, lor, lom. Diğer grup. Birinci lun, ikinci lul, lul. Üçüncü lut, lut. Dördüncü luk, luk. Beşinci lur, lur. Altıncı lum, lum. Tekrar ediyorum.
Lun, lul, lut, luk, lor, lum. Son gruba geliyorum. Evet. Birinci lın. Neymiş? Lın. İkinci lıl. Lıl. Üçüncü lıt. Lıt. Dördüncü lık. Lık. Beşinci lır. Lır. Altıncı lım. Lım. Tekrar ediyoruz. Lın. Lıl. Lıt. Lık. Lır. Lım. Evet, bir aşağı gruba geçelim. K harfiyle ilgili. Evet. Birinci kan. İkinci kat. Üçüncü kal. Dördüncü kak. Beşinci kar. Altıncı kam. Tekrar ediyorum. Kan, kat, kal, kak, kar, kam. Diğerine geçiyorum. Birinci ken, ikinci ket, üçüncü kel, dördüncü kek, beşinci ker, altıncı kem. Tekrar ediyorum. Ken, ket, kel, kek, ker, kem. Diğerine geçiyoruz. Birinci kin, ikinci kit, üçüncü kil, dördüncü kik, beşinci kir, altıncı kim. Tekrar ediyorum. Kin, kit, kil, kik, kir, kim. Diğerine geçiyorum. Birinci kon, ikinci kot, üçüncü kol, dördüncü kok, beşinci kor, altıncı kom. Tekrar ediyorum. Kon, kot, kol, kok, kor, kom.
Diğerine geçtim. Birinci kun. İkinci kut. Üçüncü kul. Dördüncü kuk. Beşinci kur. Altıncı kum. Tekrar ediyorum. Kun, kut, kul, kuk, kur, kum. Sonuncuya geçiyorum. Birinci kın, ikinci kıt, üçüncü kıl, dördüncü kık, beşinci kır, altıncısı kım. Tekrar ediyorum. Kın, kıt, kıl, kık, kır. Evet, son ses ikinci gruptan, son sesten bir önceki r ses. Onu da bir sonraki videoya hazırlayacağız.